Herkese selam dostlar. Yepyeni analiz videosuyla karşınızdayım. Kripto para piyasası tekrardan herkesi tokatlamaya hazırlanıyor. Bu konuda sizlere uyarmak istiyorum. Kripto para piyasasında son 48 saat içerisinde yaşanan büyük volatil hareketlerin ardından hafta sonu olması sebebiyle piyasa yataya bağlamış durumda. Ama fırtına öncesi büyük bir sessizlik durumu şu an bizlerin karşısında. Piyasa herkesi tokatlayacak. O yüzden çok fazla risk eşiğinizi yükseltmeyin. Bu risk eşiğimizi doğru bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Zaten çok fazla piyasadaki yatırımcılar kan kaybetmiş durumda. Ekstra yeni bir terste kalma dalgası, bu bizim tamamen sonumuz olabilir. O yüzden çok kritik, çok önemli bir analiz videosu ile karşınızdayım. Ve bu videoda özel bir video. Bu videoyu beğenen ve yorum atan tüm takipçilerime tek tek kendi Udemy ücretsiz eğitim linkimi o kişilere link olarak göndereceğim. Şimdi insanları özellikle kripto para piyasasında büyük derecede korkuttular. Bu piyasaya artık herkes bir scam gözüyle bakıyor. Bu piyasanın bir ponzi olduğunu düşünüyor. Bunun en büyük sebebi büyük düşüşlerin yaşanmış olması. Tam tersi büyük yükselişler yaşanmış olsaydı o zaman da işte kripto her şeyi değiştirecek, dünyadaki düzeni değiştirecek şeklinde yorumlar görecektik. Yani bunlardan uzak bir şekilde piyasayı değerlendirmek gerekiyor. Kısa vade herkes odaklanmış durumda. Yani 24 saat sonra ne olacak? 48 saat sonra ne olacak? Bir hafta sonra ne olacak? Kimse bir yıl sonra ne olacak şeklinde düşünmüyor. Burada fark yaratanların yıllık bazda düşünen kişiler olacağını düşünüyorum. Özellikle burada iş piyasasındaki likidite döngüsünü de iyi değerlendirmek lazım. PMI döngüsü bizim için oldukça önemli. Özellikle burada 50 seviyesinin üzerine atmış olduğu lokasyon noktalarında kripto para piyasası ve riskli varlıklarda ciddi yükseliş hareketleri gerçekleşiyor. PMI'nin 50'nin üzerinde atması bizim için çok önemli dostlar. Bunu unutmayın, unutmamak gerekiyor. 50 seviyesini artık bundan sonra sık sık takip edeceğiz. 2013 yılında PMI 50'nin üzerine attıktan sonraki yükseliş, 2017 yılındaki yükseliş, 2021 yılındaki yükseliş, hep bu yükselişler ciddi rallileri beraberinde getirmiştir. 50 seviyesine burada çok ama çok dikkat etmekte fayda var. Bir diğer taraftan sol tarafta Nikkei borsasının grafiğini, formasyonel yapısını görüyoruz. Sağ tarafta da Bitcoin yapısını görmekteyiz. Şimdi bunları cycle cycle ayırdığımız zaman arkadaşlar dördüncü cycle, yani burada da Nikkei borsasının en büyük peak, yani büyük rally öncesinde son gerçekleştirmiş olduğu düşüş evresiyle Bitcoin'deki düşüş evresinin formasyonel benzerliğini görüyorsunuz. Alt taraftaki RSI seviyesi de çok benzer. Yani burada 42 seviyesinden dönüyor. Şu an 35 seviyesindeyiz ve Bitcoin'in bu RSI seviyesinden dönmesi aynı Nikkei'nin büyük rally öncesindeki dönüşünü hatırlatacak. Formasyonel yapı olarak ona benzeyecek arkadaşlar. Ve burada cycle cycle'la ayırdığımız zaman 4. cycle'dan sonra Büyük bir boğa sezonu yaşandığını Nikkei borsasında görüyoruz. Tabii ki bu grafik geçmiş büyük resme bakarak hazırlanmış bir grafik yapısıdır. Yani 1950 yılından itibaren gelen, süre gelen formasyonel yapıyı gösterir. Burada bizim kovaladığımız şey formasyonel yapıdır. Formasyonsal anlamda Bitcoin'in ben pik yaptığı, tepe yaptığı bölgede olduğunu düşünmüyorum. Daha önce defaatle söylemiştim. Çünkü RSI yapılarına bakın. RSI daha önceki zirve lokasyon noktalarına ulaşmış olduğu seviyeleri şu an mor çizgiyle görüyorsunuz. Şu an 50 seviyesinde. Yani bu bir boğa sezonu yaşamadık. Bitcoin evet 16'lardan 120 dolarlara kadar çok güzel taşıdık. O yükseliş hareketini doğru tahmin ettik. Altcoin'lerde büyük soygunlar yapıldı. Büyük operasyonlar düzenlendi ve bu soygunlar sonucunda da yani burada önümüzde zaten iki seçenek var dostlar. Ya her şekilde bakın çakılacak bu grafik yapısı. 30 bin dolara düşeceğiz ve altcoin diye bir şey kalmayacak. Yani aklınıza ne geliyorsa en az bir %80 daha düşecek. Ya da herkesin öldü bitti dediği lokasyon noktasından, herkesin ayı başladı dediği lokasyon noktasından piyasayı tekrar kaldıracaklar ki zaten biz ayı başladı yorumlarını duydukça hani tüylerim diken diken oluyor. 4 yıldır biz ne yaşıyoruz? Biz boğa mı yaşadık? Şimdi diyorlar ki ayı başladı. Bu nasıl bir boğa? Nasıl bir boğa yaşadık da biz ayıya giriş yaptık? Yani ekstrem inanılmaz operasyonlar yemiş olmamız bu bir ayı başlangıcı kaynaklı düşüşler değil. Tamamen soygunsal düşüşlerdi. Son 2 ayda yaşamış olduğumuz düşüşleri normalde 90 kat yapan, 100 kat yapmış boğa sezonları sonrasında yaşanan çöküşleri yaşadık ki öyle bir yükseliş piyasa anlamında verilmemesine rağmen. Yani bu piyasayı yok etmek istiyorlarsa tabii ki de yok edebilirler. Orası ayrı bir lokasyon noktası ama burada tamamen artık olaya inanç devreye giriyor. Bu piyasaya inanmak veya inanmamak. Zaman bunu gösterecek kimin haklı olduğunu. Ben ikinci senaryo değil birinci senaryoyu inanıyorum. Buradan da düşüncemi belirtmiş olalım ama tabii ki de son karar size ait. Şimdi Bitcoin'de bir kere çok canlar yanacak. Bu belli. Yani volatil bir gün pazar, büyük bir ihtimalle pazartesi bizi bekliyor. Yani bu kadar sıkışmış bir grafik yapısı uzun zamandır Bitcoin tarafında göremiyorduk. Burada kritik lokasyon noktalarımız 91.368, 91.158, onun da üzerinde 94.000 ve 95.000 bandı kritik olacak Bitcoin tarafında. Yani 95'in üzerine atmadan bize rahat yok. Onu söyleyeyim. Kısa vade anlamda bunu söylüyorum Bitcoin yapısı olarak. Ama burada da herhangi bir şekilde bozulan bir yapı da yok. Bunu da belirtelim. Yani yükselen dipler devam ediyor Bitcoin tarafında ki geri çekilmeler sonrası yapılan dip yapılarına baktığımız zaman haftalık olarak da herhangi bir alt sinyalimiz henüz daha yok. Şuradaki yapıya benzetiyorum ben.
Agresif bir şekilde 95'in üzerine atmamız durumunda tekrardan 102'nin üzerine atarak piyasada agresif bir dönüş yaşanabilir. Burada bizi tek sıkıntıya sokan yapı USD dominansı. Orada da aslında sat sinyali geldi dostlar. USD dominansına sat sinyali geldi. Ama kırılım beklememiz lazım. En azından 6.20 sonrasında da 6 seviyesinin altına kapanışlar görmemiz gerekiyor ki buradaki düşüş hızlansın. Ethereum'a geçelim. Ethereum günlük grafikte Bitcoin'e nazaran bir tık daha iyi duruyor. Ama tabii ki burada da tehlike geçmiş durumda değil. Burada da 3200 seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz bizim için çok ama çok önemli. Haftalıkta zaten buluttan destek aldık. O bölgeden döndük. Histogram barları giderek küçülüyor. Küçük histogram barları alıyoruz. Yani Ethereum buradan döndürmek istese çok rahat döner yani dostlar. Buradan çok rahat dönüş görebiliriz. 3600 dolarlara doğru bir haftalık anlamda bir dönüş beni şaşırtmaz. Yani Ethereum'da diyorlar ya ayı başladı. Ethereum'da boğanın base'i dahi yaşanmadı. Bunu belirtelim buradan. Yani burada olay şu, meziyet şu değil. Düşünce ayı başladı. Yükselince boğa başladı. Bakın olay bu değil. Olay dediğim gibi. Yani şu an herkes kısa vadede odaklanmış durumda. Şu piyasada kısa vadede insanlar alsat yapmaya çalışıyor. Kaldıraçlı işlemler yapmaya çalışıyor. Hala, hala kaldıraçlı işlemler yapmaya çalışıyor insanlar. Yani akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil şu yaşamış olduğumuz yapı. Şu yaşamış olduğumuz senaryo akıl alır gibi değil dostlarım. Bu senaryodan hep beraber çıkacağız. Ona inancım tam. Zaten sizleri de yalnız bırakmıyorum. Bırakmayacağım. Beğeni, yorum atan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi Bitcoin dominansına geçelim. Bitcoin dominansı 60 bölgesinin üzerine atamadı. 60'ın üzerine atamadı süre boyunca çok büyük bir sıkıntı yok. Yani yeni bir bullish senaryo aktif olmaz 60'ın üzerine atmadıkça. Altcoin dominansına geçtiğimiz zaman herhangi bir değişiklik yok. Bakın pandemi seviyesinde. Yani pandemi seviyesinde. Akıl alır gibi değil ama pandemi seviyesinde. Yani buralardan birçok insan keşke diyecek. Keşke bazı altları satmasaydım diyecek ama tabii hepsi değil. Burada doğru altcoin seçmek, temel analiz yapmak çok ama çok önemli bir nokta diyebiliriz. Total 3 tarafına geçtiğimizde de 800 milyar dolar seviyesinin üzerindeyiz. Onun altına sarkmadan çok büyük bir problem yok arkadaşlar. Daha önce de belirttiğimiz gibi Ether BTC'de 0.030'un üzerinde çok büyük bir problem durumu söz konusu değil. 0.030'un üzerinde bir sıkıntımız, bir problemimiz Ethereum Bitcoin paritesinde mevcut değil. Analiz videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.